Que eu vou te tacar o peru.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İşsiz Oyuncu'dan Onur. Bugün size bir bilgilendirme falan yapacağız. Güzel bir vlog olacağını düşünüyorum. Ben bir dışarı çıkayım. Şu an evdeyim arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Şöyle hemen üstümü giyeyim. Ben şöyle koyayım. Ayakkabılarımı giyip geliyorum. Evet. Hemen giyeyim. Evet arkadaşlar, giydim. Şöyle kapıyı kapatayım. O anahtar. Ben evde tekim. Bakın sadece bunlar ablamın ayakkabıları. Evet, gidelim şimdi. Ne yapacaktım? Okula gidecektim arkadaşlar. Kurslar falan var herhalde. Ama ben bugün kursa gitmeyi düşünmüyorum. Sesim az geliyorsa kusura bakmayın. Şimdi dışarı çıkacağım. İnşallah dışarıda da rüzgar yoktur. Abi şurası ne kadar uzun ya. Heh. Abartı uzun video olmasını istemiyorum arkadaşlar. Ondan dolayı şöyle geçelim hemen. Şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar, gerçekten fazla uzun bir video olmasını gerçekten hiç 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 istemiyorum. Ondan dolayı şu an size anlatayım tam okula giderken ne diyeceklerimi söyleyeyim. Benden abi nasıl olacak? Şöyle olsa yüzüm inşallah gözüküyordur. Ben bir şey görmüyorum sayılır. Gözlerimi de kısıyorum, biraz güneş var bugün çok fazla. Neden video çok az geliyor ya da bir haftada niye video atmıyorsunuz? Bizim asıl hedefimiz Yiğit'le, yani Yiğit bu şeyi kurdu tabii ki de. Ay, Yiğit yani kurdu bu kanalı. Tabii ki de ben de sonradan ortak oldum. Bir Hunger Games videosunda bunu anlatmıştık. Hunger Games videomuzu izlemediyseniz altta linki koyacağım. Çok güzel bir video olmuştu. Bugün yani o Yiğit'ten neden az video geliyor? Yiğit'in mikrofonu var. Şu an benim ses kartımda sorun varmış. Onu öğrendim. Arkadaşım söyledi. Senin ses kartında sorun var dedi. Yeni ses kartı almak zorundayım. Ya öyle olacak. Abi şöyle yapayım. Heh. Yeni ses kartı almak zorundayım arkadaşlar. O zamana kadar da bir ay geçer sayılır. Şu an param fazla var da sorun yok ondan dolayı yani. Yiğit çünkü benim kardeşim gibidir. Her zaman yanımda olur.
Sonra Yiğit'le nasıl tanıştık derseniz, yani bugün soruları şey yapıyoruz, cevaplıyoruz. Yiğit'le nasıl tanıştık? Yiğit benim önceki sınıflardan arkadaşımdı. Çok iyi arkadaşımdı. Benim başka okula gitmek zorunda kaldım ben. Ondan dolayı yani ayrı okullara gittik. Ondan dolayı ayrıldık. Ama 4 yıl boyunca aynı sınıftaydık yani. Çok iyi arkadaştık. Şöyle geçeyim ben. Çok iyi bir arkadaştık. Nedense olmadı arkadaşlar. Yani benim başka bir okula gitmem lazımdı. Şu an ben Metektoki'de oturuyorum. O çarşıda oturuyor. Öyle diyeyim ben size. Ama ben yine yani Yiğitlerin orada oturuyordum bir aralar. Orada devam etseydim Yiğit'le hala görüşmeye devam edecektim. Aralarda Yiğitlere gidiyorum. Yiğit benim kardeşim gibi, bunu söyledim. Yani Yiğit her zaman her zaman benim yanımdadır. Ben de her zaman onun yanındayım. Size bir şey söyleyeyim. Yiğit'ten neden video gelmiyor? Benden anlattım daha yeni zaten size. Benden şu Yiğit'ten şu nedenle az bir hafta falan böyle video geliyor. Yiğit şu aralar yani söylenmiş, Yiğit bir ara bir şey mi olmuş, çatlak mı olmuş, çıkık mı olmuş görüştüğüme göre. Yani yazışıyoruz. Söylemiş, yani söylemişler, doktora falan gitmişler. Bir yerden zıplama, koşma falan demişler. Yani fazla kendine yorma demişler. Ama Yiğit bunları dinlemeyip kendine yani bir yerden zıplamış falan, o anda gitmiş zaten Yiğit. Ondan dolayı yani Yiğit'ten az video geliyor. Çocuğun ayağı kırık. Evet, zaten az şarjım kalmış. Bir okulun oraya gideyim, öyle geziyoruz şu an arkadaşlar. Bir amacım yok. Sadece bu bir bilgilendirme videosuydu. Çok güzel bir video olduğunu eminim. Yani bu aralar Yiğit duyuru videosu yapmış. Çok güzel söylemiş. Her şey ayağının kırıldığını anlatmış. Ben dedim ben de bir kere anlatayım. Şimdi zaten birazdan şarjım bitecek. Abi gittim çamura bastım. Şimdi zaten birazdan şarjım biter. Telefondan çekmiyorum. Kameradan çekiyorum. Ondan dolayı yani buraya bakmıyorum da buraya bakıyorum. Çünkü orada ekran var, ondan dolayı. Bugün onları anlattık arkadaşlar. Şimdi biraz öylesine sizinle konuşayım. Meseleler oldu işte yani. Benden şu an herhalde kanalda hiç video yok. Ama Yiğit yani ben çünkü Minecraft videolarını çekmeyi bırakacağım. Yiğit Minecraft'ta devam edecek. Yeni serileri ben başlayacağım. Yiğit'le beraber de olabilir. Online oyunlarda Yiğit oynayacağız. Ya da story modlu oluyor yani hikaye modlu. Tek başıma oynayabilirim. Videosunu çekeceğim. Çünkü Minecraft'ta FPS sorunu var. Her zaman orada fazla alırken Minecraft'ta çok az FPS alıyorum. Ondan dolayı yani Wolf Team oynuyorum ben arada. Canım sıkıldıkça Minecraft oynamıyorum.
Wolf Team'de de çok az böyle yani. Hiç kasma yok arkadaşlar. 200-300 FPS alıyorum öyle diyeyim. Yani Wolf Team'in özelliği bu. Fazla FPS almak. Şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Şu an şeyin yanından geçeceğim. Güvenliğin ondan dolayı bir kapatayım şöyle indireyim. Şöyle çevireyim. Şöyle geçeyim hızlıca. Arkamda kaldı güvenlik. Şöyle tutuyorum. Evet, şu an yanımda arkadaşlarım olabilir ya da dışarıda öğrenciler olabilir. Bunu da şey yapmayın. Evet, yüzümü göstermeye başladım arkadaşlar. Of. Gölgeye geçeyim, anlatmaya başlayayım. Okulumuza da geldik. Oldukça büyük bir okul. Bundan dolayı ya ben bu okula gelmeyi çok istedim. Yani çok istedim dediğim arkadaşı gördüm. Bir dakika ben bir şey söyleyeyim arkadaşa. Evet geldi o da 18'e gidiyor ben. Biliyorsunuz. Şu aralar zaten video gelmesini anlattım. Ondan dolayı hiç sorun yok. Aha müdürü gördüm. Ondan dolayı kapatacağım videoyu. İzlediğiniz için teşekkürler. Çok güzel bir vlog olduğundan eminim. Anlattım her meseleyi diye düşünüyorum. İyi günler, oyunlar. Bay bay.